Arabayı göremiyor.
Çok tatlı bir bebeğe sözümüz var.
Akülü araba var. Ha, sözünüz var.
Evet. Vakit kalırsa 30 saniyede bilmiyorum. Arabayı alıp içine koysana, yapabilir mi?
Arabayla mutfak eşyalarının nerede olduğunu bilmiyorum şimdi.
Araba bana doğru.
Mutfak eşyaları diğer tarafta oluyor.
Hangi arabayı alıp
Akülü
Zaman kaybı.
içine koysa İçine koyamaz, üstüne koyabilir.
arabayı. O zaman akülü arabayı bir sonraki tura bırakalım.
Sonra alırız onu.
Ya da bir eliyle tutabilir onu.
Daha sonraya bırakalım.
Alican, başarılar, kolay gelsin. 30 saniye vaktin olacak.
Teşekkürler.
Sen bize ağlamaz cevabını verdin. Bakalım ağlamaz doğru cevap mı?
Hadi bakalım.
Doğru cevap. 30 saniyen var. Kapanmadan kazan Alican.
Alican sağda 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 sağda. Alican sağ. Aa, o mu var? Alican çok rakip.
Hadi yükselmeye başladın.
Bu. Hadi.
Hızlandın.
Alican.
Güzel.
Yeter bu ona.
Hadi. Aferin Alican.
Aldı bir şey. Bir şey daha aldı.
Aa, laptop mu aldı? Tablet de al.
Hayır, başka bir şey o. Oyun konsolu.
Süpürgeyi aldım.
İyi yaptın.
Süpürgeyi aldım diye bağırdı.
Koş.
Çıkayım artık, elimde yer yok.
Bence daha vakti vardı.
İçeriden çıkardıklarına bakalım.
Bakalım.
Pratik süpürge ki bağıra bağıra çıktı.
Pratik, evet.
Süpürgeyi aldım.
<laughs> Çok ihtiyacım vardı.
Yoğurt makinesi.
Aa, çok iyi. Ben yoğurt çok biz yemek yapmaya her şey.
Meraklı mısınızdır yoğurt yapmaya?
Ya biz evde hamurdan yapılabilecek her şeyi yapıyoruz. Yakında hamurdan mobilya falan üreteceğiz herhalde yani. Hamur.
Süper. Oyun konsolu bir de.
Evet, o kullanılabilir halde değil mi?
Ha.
Hayır, bozuk oyun konsollarını koyuyoruz ödül havuzuna, böylece elden çıkarıyoruz.
Hayır, bir de onların içinde oyunlar falan var mı yani?
Oyunları da kendiniz alın.
Sonra bizi masrafa sokmasın diye diyorum Alican.
Hayır ama sevdiğiniz oyunları nereden bilelim biz? Belki futbol oynamayacaksın sen, araba yarışı oynayacaksın.
Hepsinden birer çeşit bir set olursa.
Bennur zorlama, aldığımız ödülü elimizden alacaklar geri.
Kaç tane oyun var biliyor musun? Ne Alican? Evet evet. Çocuklar, Rıza, İdris, oyun konsolunu alın dışarı.
Ayı, ayı
Hayır hayır hayır, lütfen
Alın onu.
tut, ayı tut.
lütfen.
Kullanmayacaklarmış.
Ayı sal üstlerine. <laughs>
Toplam değerleri 1048 lira.
Vay.
Toplam ödül değeriniz 3567 lira. Şimdi sıradaki soruyu görme zamanı.
Şimdi tamam.
Hazırsan geliyor soru.
Hazırım.
İlk kez 1950'lerde Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan, vücudun çevresinde döndürülen ünlü egzersiz ve oyun aracı hangisidir? Topaç, yoyo, hacı yatmaz, hula hop.
Ben topaç çok severim bu arada. Ama onların şey olan, tahta olanları değil de plastik olanları var.
Öyle mi?
Şöyle. Acaba o yo-yo mu?
Aa, tepeden bastırırdın kendi dönerdi.
Topaç dönendi.
Onları mı diyorsun? Tabii senin döneminde onlar vardı.
Evet, öteki yo-yo.
Biz tahtayı ipe sarardık, çekerdik falan. Çok zor yıllardı. Buhran yılları.
Zor yıllar ne çekmişsiniz.
Tabii savaş sonrası hiçbir şey yok.
<laughs> Anlıyorum. Yo-yo da oynadım. Ben o şu galiba, yanılmıyorsam.
O nasıl bir şeydir? Şu mu?
Hayır, bu parmağına takıyorsun.
Ha.
Ucunda bir şey var. Çekiştirip duruyorsun herhalde.
Çekiştirip duruyorsun.
Yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Peki.
Hula hop şu hiç beceremediğim. Onu belki becerebilsem daha ince belli bir şey olabilirdim.
O nasıl bir şey?
O böyle bir halka.
Aha.
Böyle bir eline alıyorsun.
Şu hareket çok, yani şunu yapabilmek çok mühim ki ben aslında iyiyimdir, kırık belliyimdir yani öyle derler. <laughs> Ama şey onu yapamam ya, yapamıyorum.
Peki cevabın?
Cevabım hula hop. Hop.
Peki hula hopu cevabın olarak kabul edelim mi?
Edelim.
Ettik. Alican, eğer cevap doğruysa 40 saniye vaktin olacak.
Evet.
Ne yapacaksın? Gölge oyununa mı devam edeceksin?
Beyaz eşya oyununu oynayalım.
Yani matruşka oyununu oynayacaksın.
Evet.
Matruşka.
Beyaz eşyalar için yarışacaksın. Matruşkaları yan yana sıralayıp fotoğraflarını çekmelisiniz. En küçük matruşkanın boynundaki anahtarı almayı unutmayın. Artık elinizdeki anahtarla ödülün kilidini açıp kapı kapanmadan dışarıya çıkarabilirsiniz. Sen bize
Hah.
hula hop cevabını verdin.
Hop de bakayım.
Bakalım hula hop doğru cevap mı?
<laughs> Hadi bakalım.
Doğru cevap. 40 saniye var Alican, tamamına kadar.
Ali'ciğim, Ali'ciğim, hop de, hop de oğlum. <laughs> Hadi, aferin. Aferin, aferin. Çok iyi, çok güzel.
Hadi Alican. İkisini birden çıkardı.
Alican daha çok zamanın var. Yaptın sayılır. Bence bir kere de yaparsın. Koy, koy. Hepsini koy. Fotoğrafı bir dahaki tur çekeriz. Eğer öyle oluyorsa. Hemen şimdi ödüllere koş, ödüllere koş artık.
Olur olur tabii ki oyuna sonra devam ederseniz. Düzgün de koydu.
Dur dur dur.
Tamam, o kadar düzenlemene gerek yok.
Evet Alican. Alican istediğimizi
Tamam Alican.
Çık, yetişemem, ödüle yetişemem Bennu.
alamayacağız. Laptopla.
Dur.
Alican yetişirsin. Alican.
Alican dikkat et.
Alican vaktin var.
Alican, Alican, Alican. Alican içeride Alican. Alican ya. İçeride Alican. Ne yapıyorsun orada? Laptopa gönderiyorsun çocuğu.
Ama yani şuradan 4 saniyede piyano çıkartmış bir insan.
Ama yani ne? Nereden? Doğru diyorsun.
O ki neler yapmış bir insan. Oradan iki tane tableti Alican tatlım.
Biraz daha konuşursan gideceğim. <laughs>
<laughs> Bu cevaba ne diyeceksin?
Bak bu soruyu da bil, beyaz eşya bizde, rahat ol.
<laughs> Şuramda yumruk. Beyaz eşyadan önce ben şunları istiyorum. Benim tabletim kırık. İçimde kırık. Tabletim de kırık. Tableti istiyorum. Laptopu da istiyorum çünkü benimkini kullanacaksın biliyorum. Ve bunu istemiyorum.
Kızın tableti kırık. Ona bir tableti çok mu görüyorsun Alican?
Ya şu an nasıl pişman oldum ha.
Ay
Ben niye
Ya ben de kötü
pişman
matruşka oynuyorum ki?
oldum şu anda. Özür dilerim. Kesebilir miyiz lütfen?
Lütfen ya, ben de kötüyüm şu an var ya.
Al çık tableti ya, benimki de suç.
Bak elim nasıl titriyor. Tabletim mi kırıldı senin kardeş?
Sen mi ben mi?
Benim de kırılmıştı.
Aa.
Seni anlıyorum.
Bak
Üstüne oturmuştum.
Oho.
Kalktığımda kırıktı.
benimki de muhtemelen öyle bir şekilde.
Seninki nasıl kırıldı?
Herhalde o oturdu üstüne çünkü ben gittiğimde...
Oh mu ne oturuyorsun tabletinin üstüne şu kızın?
Aa.
Nasıl sinirliyim şu an?
Ben şu anda aşağı inip parçalayacağım onu.
Nasıl sinirliyim? Seni gözüm görmesin, git buradan.
Hey, birbirinizi gazı getiriyorsunuz şu an. <laughs>
Alican harikaydın. Matruşkaları çok güzel dizdin. Fotoğrafı hazırlar.
Kutu aldı ama ben kutu istemiyordum.
Matruşkaların hale bakar mısın? Neler yaptı?
Ama bak tek seferde matruşkayı yaptım Bennur.
Bir de en düzgün şekilde düzeltti.
Gözleri bana benziyor Matruşka'nın büyük olanın. Bedenen de benziyor.
İstersen seni de aşağı yollayayım, beşli fotoğrafınızı çeksin.
Ben içine girebilir miyim acaba? Beş.
Alican çok başarılıydı turun.
Evet.
Bir an çıkarken bizi korkuttun.
Ben de bir korktum
Ama bir...
Bunlar da küçük sürprizler, şakalar.
valla.
<laughs> Yarışmayı canlı tutmak için.
Ah sizi ne cinsiniz. Neler çıkardı? Kesme tahtası, DVD film seti, dijital uydu alıcısı. Toplam değerleri 394 lira.
Olsun.
Gerçekten bir tahta o kadar pahalı olamaz.
Hayır, hepsi birlikte.
Ha.
DVD film seti ve dijital uydu alıcısı var.
Ha doğru.
Ya.
Evet. Hayırlısı <laughs> be gülüm.
<laughs>
Toplam ödül değeriniz 3961 liraya çıktı.
Ha iyi.
Güzel.
Şeyden çok korkuyorum.
Neyden? Neden çok korkuyorsun?
Ya gerçekten tablet ve laptopu alamadan buradan ayrılmak beni çok derinden yaralar.
Bennur ama bak önce beyaz eşyayı oynamam lazım.
Ona ben karar veririm.
Hayır, ona ben karar veririm çünkü aşağıda olan benim tatlım.
<laughs> Ya evet ama ya hiç bana sormuyorsun, hiç beni dinlemiyorsun.
Hadi sence doğru cevabını ver.
Şu soruyu cevaplayalım da ondan sonra ona taktiği veririz.
Tamam.
Biz senin kısmı halledelim önce.
Tamam. Tamam.
Beşinci soruya geldiniz.
Tamam. Evet.
50 saniye kazandıracak.
5. Bu şimdi bizim asıl önemli sorumuz.
Baraj sorunuz.
Of.
Evet.
Evet.
Ya.
Beşinci baraj sorusu. Büyük ayı takım yıldızının benzetildiği mutfak gereci hangisidir? Bardak, tava, cezve, düdüklü tencere.
Gerçekten bilmiyorum. Büyük ayı takım yıldızının benzeti. Kim benzetiyor ya? Bizim kültürümüzde büyük ayı takım yıldızını bir şeye benzetmek mi var? Yok yani. <laughs> Ben geleneksel bir Türk ailesinde büyüdüm ve hiç annem bak bu büyük ayı küçük ayı demedi. Hep filmlerde gördüm yani. O yüzden ilgilenmemişim de demek ki. Nasıl bir mantık yürütmeliyim onu da bilmiyorum ya. Bir bardak, büyük ayı, takım yıldızı, düdüklü tencere. Bunlar ses çıkartmadığına göre düdüklü tencere bence bize şaka yapmak için <laughs> konmuş. Şeklinden dolayı bir şey denmiştir. Bardak kişiye göre değişir. Kadeh de bir bardaktır. Su bardağı da bardaktır. O çok genel. Tava ve cezve muhtemel. İkisi de saplı.
İkisi arasında gelip gidiyorum şu an.
Alican bilir mi bu soruyu? Ya da soruyu değiştirebilirsin.
Hiçbir fikrim yok. Ha, soru değiştiriyorum.
Soru değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Evet.
Gelsin yeni soru. İnce belli olarak da isim yapmış bir modeli olan hangisidir? Yüzün gülmeye başladı.
Doğru karar. Doğru karar verdim. Bardak.
Bardak cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Sen bize bardak cevabını verdin. Bakalım bardak doğru cevap.
Yani doğru. Doğru. Alican doğruysa saldır.
Tamam.
Şurada heyecan bile yarattırmıyorsunuz. Doğru cevap. Kapanma kazan. 50 saniyen var.
Alican saldır! Alican! Tezahürat yok mu Alican'a? Ben tek başıma yetemiyorum. Alican!
Açın.
Alican! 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 Alican hadi! Alican!
Hadi Alican, video mu çekiyorsun?
Alican! Hadi! Alican! Şu an, tamam şu an vaktin var.
Benur kapıya bak.
Kapıda ne olduğunu da anlamıyorum ki ben o olayı çözeceğim. Al sen. Ve al. Ben açtın mı?
Açtı galiba, zil sesi duydum.
Alican! Alican laptopları üstüne koy. Çık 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 Alican çık.
Kapıya dikkat. Kapıya dikkat Alican.
Alican çık. Alican çık. Çık. Alican!
Alican.
Alican! Çık.
Ama
Yapacak bir şeyim yok. Wow.
akıllıca davranmış. Alican, çok akıllıca davrandın. Bir yandan gözün kapıdaydı çekerken.
Çok korktum ya.
Alican bebeğim ne oldu bize?
Ama işte daha fazla... Ne diyorsun Alican?
Ya çıkarsaydım iyiydi, bir rahatlayacaktık ama.
Yukarı gelsene.
Tamam.
Çıkacaktı ya.
Merhaba canım.
Merhaba Benur.
<laughs>
Şu anda dışarıda 3961 liralık ödülünüz var.
Güzel.
Piyano var, tost makinesi var, çöp tenekesi var, yoğurt makinesi var, ayı Alicin var.
Alicini kaybedemeyiz.
Jokerlerinizden yer değiştirme jokeri hala duruyor. Beyaz eşya seti çıkmaya az kaldı.
Az kaldı.
Altıncı soru 60 saniye verecek. Beyaz eşya setini de çıkarırsın. Arabayı da bir elinle tutarsın. Üstüne tabletle bilgisayarı da koyarsın. Hepsine yeter.
Evet.
Bence de öyle.
Ama tamam mı? Devam mı?
Şimdi şöyle bir şey. Aldıklarımın içinde Alicin ve piyano kaybedersek ya ben kendi adıma çok üzülürüm.
Üzülür.
Onun dışındaki şeyler benim için çok da olsa da olur, olmasa da olur. Şunları almış olsaydık tabletleri devam etmeyebilirdik. Ama